Hocam Avrupa'da işte beş büyük lig, hangisinde çalışmak istersiniz? Avrupa hedefiniz var mı öncelikle? Vardır herhalde.
Tabii ki yani her teknik direktör gibi yani bir gün yani ama yani şu anda burada önemli hedeflerim var benim için ee, ve birinci önceliğim hep burada olmak. Yani Galatasaray'la birlikte bu şampiyonlukları devam ettirebilmek, o benim için çok önemli. Ama
Üst üste dört şampiyonluğu geçme hedefiniz var mı hocam?
yani hep tabii ki üçüncü şampiyonluğu şu anda e, kazanma. Çünkü hem üçüncü şampiyonluk üst üste hem beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk, bu çok bu sene bizim için önemli. Birinci hedefimiz bu.
Birinci hedefiniz Avrupa mı, lig mi?
Ama ya şöyle yani orada gerçekçi olmak lazım bence. Yani her türlü ligi kazanmanız gerekiyor bir kere.
Ben mesela çok farklı düşündüğünü zannediyordum açıkçası. Onu performans olarak göstermiyorsunuz.
Yo yani ikisinde de aynı derecede yarışıyorum.
Evet.
Yani hiç ayırt etmiyorum.
Evet.
Ama e, Türkiye Ligi'nin kazanmanın şart olduğunu düşünüyorum.
Ben bir Fenerbahçe olarak mesela öncelikle ligi hani uzun yıllar olamadığımız için e, ben kulübün de yöneticilerin de Acun başta olmak üzere hani bayağı konsantrasyonları ve çalışkanlıklarını görüyorum.
Yani evet. Bence yani şey ligi kazanmak çok çok büyük bir psikolojik avantaj tabii ligi şampiyon bitirmek ve seneye Şampiyonlar Ligi'ne direkt giriyorsunuz.
Evet, o da önemli.
O çok önemli. O yüzden
Yalnız hocam seneye bu iki bin yirmi beş bu hani küresel sermayenin farklı bir lig formatı, belki bu şampiyonu direkt alacak olurlarsa ayrı bir lig mi olacak?
evet.
Orada tuhaf bir, yani bu sene şampiyonluk çok önemli.
Evet.
Hangi kulüp olursa olsun.
Ya ben lokomotif tabii ki şampiyonluk ama yani Avrupa'da da aynı derecede aynı derecede ya ben şey görüyorum orada.
Yüzde kaç Avrupa'da şampiyon olma ihtimali? Yani otuzun altı değildir değil mi?
Ya bu sene daha yüksek aslında bir yandan bakarsak yani mesela Şampiyonlar Ligi'ne elendik, çok kötü bir şeydi bizim için.
Evet. Ama Şampiyonlar Ligi başka bir seviye hocam. Yani Galatasaray çok iyi takım.
Yani yani oradan elenmek çok kötü bir şeydi ama Avrupa Ligi'ne girdik. Yani Avrupa Ligi'nde böyle finale gitme yolumuz var. Onu görebiliyoruz.
Jose Mourinho aynı cümleleri kullandı Lille elendiği gün. Jose Mourinho da Avrupa Ligi'ne ulaşmak çok da
Evet. Yani şöyle bir farkı var. Yani mesela geçen sene üçüncü olup işte Avrupa Ligi'ne gitmeye çalışıyordun. Yani grubunda çok iyi iki takım olursa üçüncü olup Avrupa Ligi'ne gitmeye çalışıyordun.
evet. Evet.
Şimdi direkt Avrupa Ligi'ne katılıyorsun ve devamında da Şampiyonlar Ligi'nden takım gelmiyor artık.
sekize girersen.
Yok, hiç gelmiyor bundan sonra. Şampiyonlar Ligi'nden takım gelmeyecek artık.
Ha ha şu şey.
Bu takımlar olacak. Yani bu, bu otuz altı takım olacak Avrupa Ligi'ndeki.
An, tamam. Yani ilk sekize girersen bir, biri pas geçiyorsun.
Bir, bir tur üste geçiyorsun. İlk sekize girmek önemli ama yani artık şimdi Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olmuş takımlar gelmiyor.
Evet. Sonra diyelim üçüncü oldun. Evet, oradan gelen.
Yani Avrupa Ligi'ni yani final oynama yolunun daha açık olduğu yerlerden biri de bu aslında bence.
Evet. Ama işte net göre net bir şey söylemiyorsun değil mi? Bu eski formata göre iyi mi kötü mü?
Tabii yani burada kimi yani çok iyi takımlar var. Kimi çekeceksin, kimle oynayacaksın, o dönem senin performansın, sakatlığın hepsi ne olacak onu bilemiyorsun.
Şampiyonlar Ligi'ndeki takımlar biraz büyük kulüplerin konstant büyük evet.
Yani orada da şanslı olman gerekiyor aslında. Yani futbol şansı da yanında. Geçen sene Olympiakos konferans kupasını kazandı ve baktığınızda hiç yani öyle bir takım değildi, öyle bir şey değildi ama e, kazandı yani.
Evet. Ya Avrupa'da Galatasaray'da işin bittiği gün inşallah uzun yıllar kalırsın.
Hocam, e,
Hani taraftarın, kulübün, camian, siz karşılıklı karar verdiniz diyelim. üç sene, beş sene sonra ne zaman bilmiyorum. E, senin lig farkı var mı senin için? Hani tarzını biliyorum.
Ya ben, ya şu anda en en böyle şey yaptın yani en çok nerede olmak istersin teknik adam olarak desen, yani hangi teknik adamı sorsan Premier Lig der.
Ben Avrupa'dan geleceklerine eminim. Çünkü özellikle ligde...
Yani Premier Lig çok farklı bir seviyede.
Evet.
Oynanan oyun, oyun kalitesi, oyuncu kalitesi, statlar, atmosfer.
Ya makarnadan vazgeçtin yani. Makarna ikinci planda.
Yani İtalya ya benim için şey avantaj tabii, İtalyanca konuşmam benim için avantaj.
Oraya seyahate gider.
Daha önce orada oynamam yani orada, orada bir şey olması benim için her zaman olabilir. O da bir yol benim için.
Hocam Roma'dan teklif geldi mi bu aralar?
evet hocam, şu anda herkes aynı sorunun cevabını merak ediyor.
Yok benim evet ben benim
O teklif geldi mi? Öyle bir teklif oldu mu?
Yani çünkü çok yazıldı.
benim herhangi bir benim herhangi bir konuşmam olmadı. Yani onun dışında tabii ki bir şey oldu, düşünüldü mü?
Menajeriniz var mı? Onun oldu mu?
Yok.
Menajeriniz var mı?
Yani benim zaten yok.
Size gelen bir şey yok.
Yani ben zaten Galatasaray'da yani bu dönemde öyle bir şey olsa da ayrılıp gitme durumum evet.
Yok, gider misiniz demiyoruz hocam da hani teklif geldi mi anlamadım.
Roma'dan teklif var mı?
Yok yani direkt olarak bana gelen bir şey olmadı.
En direkt var ama o zaman.
Ha?
En direkt var değil mi hocam? <laughs> Ya,
Biraz gelmiş gibi sanki
Onu bilmiyorum. <laughs>
hocam <laughs> yapma.
hocam.
Yemekte şöyle olmuştur çorba içerken yani makarna yerken ya düşünüyorlar
Ya.
Evet.
Roma'da falan bilmem ne olmuş olabilir yani. Buna da saygı duymak.
Yani genelde böyle takımlar tabii bir sürü aday belirliyorlar. Yani şey için, teknik direktörlük için. Yani orada bir sürü aday belirleyip içinden biriyle görüşüyor veya birkaçıyla görüşebiliyorlar yani.
Direkt teklif gelmedi ama.
Yok, gelmedi.
<laughs> Hocam var ya <laughs> gerçekten bu işleri harika öğrenmiş vaziyettesiniz.
Ama şöyle bir şey var, şöyle bir şey var.
Tebrik ediyorum.
Şimdi Okan Buruk tabii ki iki sene şampiyonluk. Bunlar mesela Fatih Terim'in dört yıl şampiyon olduğu için değil, Avrupa şampiyonluğunda ve olduğu için de batıya açılan bir
Evet. UEFA, UEFA Kupası'nı kazandığın zaman
Oraya bak.
önce bence Okan Hoca'nın da bir de geçen, geçen yıldan bantlarında heh, şimdi geçen evet referans.
mesela ben, yani Tottenham maçı bizim için çok şeydi o. Yani o bir şey sizin için aslında bir
Büyük bir
Şimdi
referans, bir imza yani.
vitrin.
onu diyorum geçen seneki Bayern Münih maçı, o aynı antrenör Tottenham maçında farklı oynuyorlar falan. Bunlar hep bandına giriyor şeyin.
Evet.